Arkadaşlar Ecrin Razıt kardeşlere hoş geldiniz. Şimdi dışarı çıkıyorum. Ee, şöyle görünüyorum. Emirciğim tutar mısın? Şöyle. Tancım, başka tanç takmadım. Özellikle bunu taktım. Biraz şöyle bir tatlı bebek, bebek gibi görüneyim diye. Ama bence olmadı bu. Ee, nedense bir şey. O yüzden hemen düzeltiyorum. Şimdi bunu böyle beni göster.
Aynayı gösteriyorum, aynadan sen gözüküyorsun.
Ama öyle güzel olmuyor. Beni göster. Evet. Gel. Arkadaşlar gel. Oturma odamız çok fena dağınık.
Onu göstermek istemiyorum ben.
Evet. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Yapboz yapalım mı?
Aa, taksana, onun ayrı videosu var. Evet arkadaşlar şimdi ee, kapa. Arkadaşlar.